Merhabalar sevgili Erişilebilir iPhone'cuların çok değerli takipçileri. Bu anlatımımda sesli notlarda olan bir değişiklikten bahsedeceğim. Bu hatırladığım üzere iOS on sekiz ile birlikte olduğunu e, biliyorum. Burada ses kaydında duraklat, durdur, bitti gibi öyle biliyorsunuz zaten arayüzü. Fakat on sekize güncelledikten sonra ben bazı derslerde vesaire kayıt aldığım zamanlar var. Bazı notlarımı aldığım zamanlar falan, yani genelde kayıtları kullanıyorum. Çok fazla ses kaydı, yani iPhone'un kendi ses notlarını kullanıyorum. Fakat işte yine kayıt yaptım, duraklatacağım ama duraklat yok. Durdur var sadece. Durdura basınca da bitti var ve değiştir var. Değiştir deyince de sanırım ya sonuna mı ekliyor ya da bazen başa da ekleyebiliyor, devam ettiğiniz yeri onu değiştirebiliyor. Başla sonu değiştiriyor galiba. Yani devamında olan şey başa sarıyor, devam et. Yani değiştir basınca yine kayda başlama sesi geliyor. Ee, bazen de bu kaydı dinlerken değiştire basıp devam ettiğim kaydı kısmını başa alabiliyor falan. Ee, durdur seçeneği var. Yani duraklat yoktu. Ve başka uygulamalarla bu sorunu çözüp kaydetmeye vesaire başladım. Sonra onları ses notları taşıdım vesaire. Daha sonrasında tesadüfen birkaç gün önce denk geldim. Duraklat menüsünü gizlemişler. Şimdi size onun nasıl yapıldığını göstereceğim. Ben şahsen bulduğumda cidden mutlu oldum. Çünkü sadece durdur bence yeterli değil.
Yeni kayıt yirmi iki, yirmi bir Ekim. Yeni kayıt, kayıt yap, düğme.
Şimdi bir kayıt yap diyelim.
Durdur, düğme. Süre iki saniye.
Ekranı kilitleyelim. Ee, bazen böyle ben de mesela iOS on yedide vesaire yine böyle oluyordu. Ama ekranı kilitleyip, kilitleyip açtım.
Süre. Süre, durdur, durdur, süre. Yeni kayıt otuz.
Bakın normalde duraklat falan olması lazım. Arayüze bir bakalım.
Sayfa yakalayıcı, say, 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 yeni kayıt otuz. Süre on sekiz, durdur, dü, durdur, düğme.
Bu kadar. Bir şey yok. Durdur dersem bitti olacak ve yine kayıt yap diyecek. Şimdi
Süre yirmi, yeni kayıt otuz. Sayfa yakalayıcı, düğme.
böyle bir şey gelmiş. Ben bunu hiç fark etmemişim. Böyle bir tuş olduğunu vesaire. Buraya giriyoruz.
Duraklat, düğme.
Ve burada çıkıyor arkadaşlar. Neden böyle bir şey olmuş bilmiyorum. Bence çok hani gerek var mıydı buna? Ee, bilemedim. Burada gizlenmiş bu.
İleri çal, düğme, geri sar, on beş.
Ve burada duraklatın yanında bu geri sar, çal, ileri sar bunlar da gelmiş.
Şu an dalga biçme, ısalt, çalma ayarları, süre, bir dakika, on altı. Yeni kayıt, sayfa, yeni, sa-, sayfa yakalayıcı, düğme.
Yeni kayıt on altı otuz yedi süre bir dakika çalma ayarlı kısalt dalga biç şu anki kod geri sar çal düğme ileri sar duraklat düğme.
Duraklat diyoruz. Mesela duraklattıktan sonra
Bitti dü, bitti dü, sürdür düğme.
sürdüre dönüşüyor duraklat. Eski bildiğimiz sistem. Sonra mesela bunu e, bitti demeden bir çalabiliyor muyuz? Hiç bakmadım, bir deneyelim.
İleri sar çal düğme.
Çalabiliyormuşuz. Sanırım bu da yeni miydi onu bilmiyorum. O konuda şey yapmayayım.
İleri değiş bitti düğme.
Şimdi bitti diyelim.
Değiş bitti düğme. Kayıt yap düğme. Yeni kayıt.
Şimdi eğer bitti demeseydim o arayüzden nasıl kurtuluyoruz? O sayfa yakalayıcıya tekrar tıkladığımız zaman o duraklat kayboluyor. İleri sar, çal, dalga biçimi onlar kayboluyor. Sadece ilk başta kayda bastığımız gibi arayüz geri dönüyor arkadaşlar. Benim bugün anlatacaklarım bu şekildeydi. Videolarımız hoşunuza gidiyorsa videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, bizi destekleyip abone olmayı ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.